GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a soracağız. Kudret Bey, hoş geldiniz yayına, merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Önce bankaları konuşalım, sonra genel bir borsa yorumu da alırım. Bankalar çok merak ediliyor. Bu iki günlük yükseliş genele yayılacak mı? Hep bankaları aracı kurumları ön planda tutuyordu. Siz bu iki günlük performansı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bankalar 2023'ün son çeyreği itibariyle yatırımcıların oldukça gözdesi olarak kabul edildi. Özellikle yabancı taraftaki geçişler, hisse girişlerindeki haftalık bazlı gördüğümüz artışlar bu anlamda bankacılık cephesini gündemimize taşıdı. Yeni yıla başlarken de yine yabancı algısıyla bankacılığın ön planda olacağı bir görüntü izleyecektik zaten. Ama son dönemde gelen iyimser haberlerde bankacılığın diğer sektörlere göre çok daha iyi bir performans sergilemesine olanak tanıdı. Bildiğiniz gibi Moody's daha önce not görünümü üzerinde bir değişiklik beklentisi vardı piyasaların ama orada bir açıklama gerçekleştirmemişti. 12 Ocak tarihinde orada bir değişim beklentisi var. Bunun bir iyimser beklenti süreci söz konusu. Özellikle bankacılık cephesinde baktığımız zaman da global taraftaki kurumların iyimser beklentilerinin zaten uzun zamandır devam ettiğini ve her yeni gelen açıklamalarla birlikte banka tarafına ilginin arttığını görebilmekteyiz. GCM Yatırım olarak da zaten model portföyümüzde de bankacılık tarafına olduğunu söylemekte fayda görüyorum ve yıl genelinde de yine bankacılığın ön planda olabileceğini düşünen taraftayız. Tabii gönül ister ki bankalarla birlikte her sektörün iyi bir şekilde performans sergilemesi ama baktığımız zaman da ayrışan bir görüntü var. En azından 4 ana sektör içerisinde banka ve sanayi karşılaştırmaları yaparken bankanın şu anda çok daha popüler olduğunu görebilmekte fayda görüyorum.
Bu Halk Bankası'na dair haber akışı devam eden günlerde fiyatlama üzerinde etki oluşturur mu? Bir dava düştü. İkincisine yönelik beklentiler de olumlu. Bugün %9.97 yükseliyor. Vakıfbank'ta da %5'lik bir yükseliş var. Dün biraz daha özel bankalar öndeydi. Bugün bu iki banka başı çekiyor. Haber akışı kaynaklı yine primlerin devam etmesini bekler misiniz?
Tabii zaten son süreçte özellikle bankalarla alakalı beklentiler paylaşılırken özel bankalar üzerinde çok daha fazla yoğunlaşılmaktaydı. Kamu bankaları üzerinde belli başlı baskılar söz konusuydu. Nitekim bugün de Halkbank özelinde gelen haber akışıyla birlikte kamu bankaları önderliğinde hareketleri de görebiliyoruz. Eğer O bölge üzerinde de baskı ortadan kalkarsa tabii ki özel bankalarla birlikte kamu bankalarının da, daha doğrusu bankacılığın genel gidişatı içerisindeki sürecin topyekün bir iyimser fiyatlama reaksiyonu olması beklenilebilir. Bu anlamda yeni dönemde de gelecek haber akışları dikkatle takip edilmelidir. Ama her gelecek iyimser haber özel, kamu hepsini yukarı yönlü destekleme konusunda bir sorun teşkil etmiyor. Tabii ki alternatif bir görüntü olursa da ister istemez bunun bir realizasyon sürecine de olacağı unutulmamalıdır.
BIST 100'deki ana görünüm ne anlatıyor peki? Bugünkü kapanışlar elbette kıymetli olacaktır. Endeks nereden kapatırsa ya da hangi seviyelerin üzerine çıkarsa biraz daha rahat bir nefes alacak yatırımcı. Uzun süredir patinaj yapıyor. Son birkaç gündür yapmış olduğu alıcılarla, alımlarla birlikte 7800'ün üzerine çıktı. Buradaki ana direnç ve destek seviyeleri dediğimizde hangilerini ön plana çıkarırsınız?
Burada özellikle borsayı yorumlarken sektörel bazda da iyimser görüntünün olup olmadığını da incelemekte fayda var. Bugün 4 ana sektörde banka, holding ve hizmet mevcut teknik göstergelerle uyumlu ilerliyor. Yani pozitif reaksiyon tarafında bir sorun teşkil etmiyor. Ama sanayi tarafa baktığımız zaman kabaca işte 12.070 seviyesi önemli bir direnç bölgesi halinde. Bu sebeple de sanayinin de o bölgeyi aşması borsa cephesinde daha iyimser bir konuyu konuşmamıza olanak tanıyabilir. Bu arada banka tarafına da 9826'ya ayrıca dikkat etmek gerekiyor. Gelelim borsaya. BIST 100 endeksine baktığımız zaman özellikle uzun vadeli konjonktürde 200 günlük ortalama kabaca 6850'lerdeydi. Borsa İstanbul 100 endeksi 7200'leri dip yaptı. Önemli toparlanma eğilimleri kaydetmiş oldu ve bu toparlanma eğilimleriyle baktığımız zaman da işte kabaca 7600-7700 bölgesinin üzerinde fiyatlama reaksiyonu sağlıyor. Yani bu açıdan baktığımız zaman teknik göstergelerde herhangi bir problem yok. Eğer 7600-7700 bölgesinin üzerinde günlük kapanışlarına devam ederse o zaman yükseliş eğilimini önce 8000, akabinde daha sonra 8150'ye taşımak isteyebilir. Ama yine biraz önce de vurguladığım gibi biz banka tarafında iyimser bir görüntü izliyoruz ama sanayi geride kalıyor. Eğer sanayi de bu geride kalmışlığı geride bırakırsa o zaman biz borsa cephesinde çok daha iyimser senaryoyu konuşabiliriz. Bu arada şunu da unutmamak lazım. Biz borsa tüm olarak baktığımız zaman da 200 milyar dolarlık, zaten 200 milyar Türk lirası işlem hacimleri görüyorduk biz tüme baktığımız zaman da. Şimdi bunları 100-120 arasında görmeye başladık. Hacimsel anlamda da yeni girişlerin olmaya ihtiyacı olduğunu da unutmayalım. Özellikle bu anlamda yabancı tarafının girişlerine de bir anlam yükleyeceğiz.
Bugünkü görünüme baktığımızda son veriler son 9 haftada yabancının giriş yaptığını hem tahvil tarafına hem hisse senedi piyasasına gösteriyor. Bu hafta yabancı yatırımcı görüşmeleri yine sürecek. Yine Moody's'den not artışına yönelik ya da görünümün değişmesine yönelik beklentiler var. İki taraf da burada ayrılmış durumda. Kimisi görünüm değişir diyor, kimisi de not artırımı gelir diyor. Bu cephelerden gelecek olumlu haber akışı peki yabancı yatırımcının girişlerini de önümüzdeki süreçte hızlandırabilir mi?
Kesinlikle hızlandırabilir. Çünkü zaten yabancılar seçim döneminden itibaren özellikle maliye ve para politikası eş koordinasyonu ilerleme, enflasyonla mücadele konusunda atılan kararlı adımlarla birlikte zaten hisse senedine girişleri, tahvil tarafına girişleri gördük. Son 5 haftada hisse senedi girişlerine baktığımız zaman seçimden, yılbaşından seçime kadarki o çıkışları geride bırakarak pozitif bir yıl kapanışı yapmasına olanak tanımıştı. Tabii ki önümüzde bir seçim belirsizliği var ama yabancı tarafla yapacağımız görüşmelerden elde edeceğimiz iyimser görünümler, iyimser geri dönüşler, ilaveten de kredi derecelendirme kuruluşlarının her yeni olumlu açıklamaları burada tabii ki yabancının ilgisini çekecektir. Geçtiğimiz hafta hisse senedi girişinde bir önceki haftalara kıyasladığımız zaman bir azalma söz konusuydu ama hala devam ediyor. Bu minvalde tabii ki seçim sonrasında rasyonel politikaların devamlılığında daha fazla giriş beklentisi ön planda olmakla birlikte seçime kadarki süreçte de mevcut temel gelişmeleri yakinen takip ederek yabancının girişlerine devam edebileceğini söyleyebiliriz. Burada tabii ki sektör ve şirket ayrışmaları ön planda yer alacaktır.
Bu süreçte holdingler nasıl devam edecek peki? Mesela bazı holding şirketlerine yönelik haber akışlarını gördük, takip ettik. Koç Holding, Tat Gıda'nın %49'unu sattı. Burada haber akışı hisse senetlerine nasıl yansıyor? Yabancının en fazla holdinglere geleceğine yönelik öngörüler var. Geçen yılın ikinci yarısından itibaren yabancı girişlerine baktığımızda en fazla BİM almışlar mesela döneme göre. Koç Holding yine ilk başta olan hisseler arasında var. Ama geçtiğimiz yılın ikinci yarısında en fazla Turkcell sattıklarını da görüyoruz. Bu girişler arttıkça bu hisselerdeki fotoğraf da değişecek mi? Çünkü özellikle telekomünikasyon da birçok aracı kurumun listesinde yer alıyor. Turkcell mesela. Bu anlamda ne dersiniz? Girişler hızlandıkça ve özellikle Borsa İstanbul'da o istenilen seviyelere geldikçe ana görünüm bu hisselere girişler nasıl olacaktır?
Tabii yabancı algısıyla özellikle şirket değişimlerinin gündemimizi meşgul edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii burada yerli yabancı fark etmeksizin hem global gelişmelere paralel bir şekilde ilerleyebilecek ve trend değişimlerine hızlı bir şekilde adapte olabilecek ve konjonktürel gelişmelerle de temel hikayeler uyumlu bir şekilde yansıtabilecek sektörler dinamizm olarak ön planda yer alacaktır. Bizim de zaten model portföyümüze mesela iletişim sektörüyle ilişkin bir şirket de yer almakta, bankacılık tarafında da yer almakta. Zaten genel algı olarak da baktığımız zaman da özellikle 2024 perspektifinde banka ve holding ağırlıkları çok daha fazla dikkat çekiyor. Yabancının da çok daha fazla ilgi çekebileceği, daha büyük şirketlere fokuslanabileceği bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki banka ve holding nezdinde daha ön planda tutulabilecek bir yabancı bakış açısı oluşturulabilir ama ben hemen hemen her sektör içerisinde şirketlerin birbirleriyle kıyaslaması ve burada temel ve teknik grafiksel görüntüyle uyum sağlayabilecek şirketlerin ve mümkünse de tabii ki yabancı dikkatini çekecek kadar da büyük olması koşulu çok daha önemli olacaktır. Tabii ki yine temel çarpanlara baktığımız zaman banka ve holdingler diğer kıyasladığımız zaman da oldukça cazip gözükebiliyor. Hatta dolar bazlı tarihi zirvelerinden bankacılık endeksi kabaca %300'lük uzaklıkta. Holding endeksi yanlış hatırlamıyorsam %120 civarlarında uzaklıkta dolar bazlı zirvelerinden. Bu şekilde baktığımız zaman da bu potansiyellerini korumakta. Yabancı da zaten büyük şirketlere bu şekilde katılım sağlayacak bir senaryo oluşturacaktır. Tabii ister istemez girişler geldikçe, arttıkça bu şirketlerdeki ya da daha doğrusu sektör içerisindeki şirketlerdeki fiyatlama reaksiyonları belli bir doygunluğa ulaşırsa o zaman alternatif sektör ve şirket arayışları içerisine girebilir. Bu açıdan 2023'te vedalaştığı şirketlere tekrardan bir popülarite oluşabilir. Buradaki tabii ki seçici ve dengeli mantalitesini iyi bir şekilde anlamak gerekiyor.
Küresel tarafta da bu hafta Amerika için enflasyon verisi önemli olacak. Orada tarım dışı istihdam verisini Cuma günü görmüştük. 216 bin açıklanmıştı. Beklenti 175 bindi. Amerikan tahvil faizlerinde özellikle 10 yıllıklar çok hareketli. Fed'e yönelik bu veriler, Fed tutanaklarında öne çıkan noktalar, Fed üyelerinin açıklamaları nasıl bir ipucu veriyor? Özellikle enflasyon da Fed'in takip edeceği ana veri. Bu hafta açıklanacak olan TÜFE verisinden de ne beklersiniz?
Tabii istihdam ve enflasyon dinamiklerinin sonuçları Amerikan Merkez Bankası'nın 2024 yol haritasını net bir şekilde belirleyecektir. Şu an için baktığımız zaman Fed ile piyasa arasında ayrışma devam ediyor. Fed Aralık toplantısında 2024 yılı için 3 adet faiz indirimini savunurken piyasalar 6 adet faiz indirimini savunmakta ve bu senaryoda Mart ayında Fed'in faiz indirimi gerçekleştireceğine ilişkin bir düşünce oluşmakta. Şimdi Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verisiyle birlikte hatta hem istihdamdaki artış hem işsizlikteki azalış hem de ücretlerdeki artış biraz Mart ayındaki faiz indirimi beklentisini %65'lerden %55'lere çekmişti. Ama tam anlamıyla yeterli gelmemişti. Zaten daha sonra hizmet sektörüne ilişkin gelen PMI datası tekrardan %65 oranında faiz indirimi beklentisini gündeme taşıdı. Şimdi burada merak ettiğimiz konu şu: İstihdamdaki bu ilerleme ile birlikte enflasyon da Fed üzerinde bir baskı oluşturacak mı? Daha doğrusu piyasalar üzerinde bir baskı oluşturacak mı? Çünkü ayrışma çok daha net. Bu sebeple de çekirdek tarafta %4'ün altında %3.8, manşet tarafta %3.1'in üzerinde %3.2 beklenti var. Çekirdekteki azalış manşetteki hafif yukarı yönlü görünümün önüne geçebilir. Yani piyasa ayrışmalarına da dikkat etmekte fayda var. Çünkü son dönemde Fed'in toplantıları dahil piyasa fiyatlama reaksiyonlarında piyasa biraz kendi bildiğini okumaya devam ediyor. Bu açıdan da enflasyon rakamları ne kadar keskin gelecek, bu sorunun cevabı önemli. Eğer %3.2'nin çok üzerinde keskin bir yükseliş manşet enflasyon görmezsek çekirdek iyimserliği ister istemez piyasaları biraz rahat bir nefes almasına olanak tanıyabilir. Mart senaryosu tekrar gündemimizi meşgul edebilir ama Amerikan Merkez Bankası ve üyelerinden henüz Mart ayına ilişkin keskin açıklamalar görmüyoruz. Bu yüzden de ayrışma devam ettiği gibi burada da fiyatlama reaksiyonlarında anlamsız dalgalanmalar da oluşabilir. Burada iyi veri piyasalar için kötü, kötü veri piyasalar için iyi şeklinde bir yorum skalası oluşturabilir. Burada tabii ki dolar endeksi, Amerikan tahvil faiz oranı, S&P 500 endeksi benchmark gösterge olarak kabul görmektedir. Burada Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranında 4.20 çok önemli bir eşik bölgesi. Eğer 4.20'nin üzerinde bir reaksiyon görmezse piyasalarda bir tedirginlik olmayacağını düşünen taraftayım.
Altın da özellikle bu veriyi bekliyor değil mi? 2020 dolarlara kadar geldi. 2030 doların üzerinde bugün. Bir sıkışma var. Yaklaşık %1,5, %2 civarında geri çekilme yeni yılda gördük. 2070 dolarlarında yakın dönemde üzerini test etmişti. Altında peki görünüm nereye evrilecek bu bahsettiğiniz senaryolar üzerinden?
Altınla alakalı öncelikle 2024 yılında da bir potansiyel olduğunu söylemekle başlamak istiyorum. Çünkü 2000 doların üzerinde aylık kapanışlarını yapan, 2024 yılında merkez bankalarının faiz indirimini fiyatlama alanı içerisine sokan ve sokmaya da devam eden, ilaveten 2024 yılı içerisinde Amerika, Rusya, Almanya, Türkiye derken çok fazla ülkede seçim göreceğimiz için bu dönemi de çok fazla radarında tutacaktır ve bu yüzden altında iyimser bir senaryo olacağını düşünen taraftayız. Biraz daha kısa vadeli olarak baktığımız zaman da şu anda benim gördüğüm 34 günlük üstel hareketli ortalama, 50 günlük basit hareketli ortalama kabaca 2010-2025 bölgesinden geçiyor. Bu ortalamalar 1900 dolar bölgesinden itibaren sürekli olarak ons altının yükselişini destekliyor. Trend anlamında destekliyor. Eğer bu hafta enflasyon verisi Fed üzerinde ciddi bir baskı oluşturmazsa, yani beklenti altında kalırsa o zaman altın cephesinde 2010 ve 2025 bölgesi üzerinde iyimserliğimizi konuşabiliriz. Bu senaryoda tabii ki 2090'lara doğru yeni bir aksiyona şaşırmamak lazım. Ama eğer burada piyasalardaki 6 adet faiz indirimi Fed'e yaklaşacak, yani yüksek bir enflasyon rakamı görecek olursak o zaman altın dinamiklerinde bir miktar satış baskısı olmakla birlikte teorik anlamda 2010, psikolojik anlamda 2000 dolar bölgesine dikkatle takip etmek gerekiyor. Eğer bu bölgenin altında kalıcı hareketler oluşursa işte o zaman altında biraz daha realize boyutu oluşabilir. Burada ben yine benchmark Amerikan 10 yıllık tahvil faiz oranına bakıyorum. 4.20 bölgesi üzerinde bir hareket görmediğimiz müddetçe ben altın tarafında daha iyimser olduğumu söyleyebilirim.
Petrolde fotoğraf ne anlatacak peki? Dün ciddi geri çekilmeler vardı. Bugün her ne kadar biraz toparlamaya çalışsa da o eski görünümünden çok da eser yok. Ama çok da hareketli, volatil bir görüntü de çiziyor. Neye dikkat etmek gerekiyor petrol fiyatlamasında?
Şimdi geçtiğimiz yıl petrol fiyatı 85 dolarla başladı. Önce 70 dolara kadar düştü, daha sonra da 95 dolarlara kadar yükseldi. Ve 2023 yılında da yapmış olduğumuz yayınlarda sürekli olarak ben şunu izah etmekteydim. Altın 70 dolara yaklaştıkça, ya düzeltiyorum, Brent petrol 70 dolara yaklaştıkça o bölgeyi dip kabul ediyor. Ve makro gelişmelerde bu yükselişi destekleyen bir koşul olarak ön plana çıkıyor. Ama 2024 yılında yine bu dip algısı gündemimizi meşgul etmekle birlikte hareket alanının biraz daha dalgalı bir reaksiyonla devam edeceğini söyleyebiliriz. Nitekim 2023 yılında 85 dolarla başlayan Brent petrol 2024 yılında 77.60 dolarla başladı. Bu koşul altında baktığımız zaman 68 dolar aşağıda, hatta 70-68 dolar aşağıda, yukarıda 80-85 dolar. Yani kabaca 85 ile 70 dolar arasında 15 dolarlık bir marj alanında bir sıkışma eğiliminin olabilme senaryosu ön planda. Burada tabii ki gerek OPEC ve OPEC Plus ülkelerdeki arz kesintileri ya da stoklarla alakalı gelecek haber akışları, gerekse düne benzer işte Suudi Arabistan'da fiyatlardaki indirimle alakalı temel açıklamaların devamlılığı, bununla birlikte jeopolitik risk temasında yeni dönemde, yeni normalde ekstra yeni açıklamalar, yeni gelişmeler olacak mı? Bunların hepsini dikkatle takip ediyor olacağız ama şu an için baktığımda yukarıda 85 doların üzerinde ya da 70 doların altında ben çok fazla gelişme görmüyorum. Hani bu bölgelerin dışındaki kalıcılıklara biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. 2024'te 23'te olduğu gibi 2024'te de benzer performansların olabilme senaryosu ön plandadır ve dış gelişmeleri dikkatle takip ediyor olacağız.
Bu arada ham petrol 72 dolarda, Brent petrol de 77 dolar seviyelerinde seyretmeye devam ediyor. Kudret Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.